Türkiye'den Hürjet alan, KAAN ve İHA içinde sıraya giren İspanya'yı tutabilene aşk olsun. Şimdi de onun siparişini verdiler. Savunma ve havacılık alanında son dönemde Türkiye'den Hürjet alımıyla adından söz ettiren, KAAN ve çeşitli insansız hava aracı projeleri içinde yakından takipte olduğu bilinen İspanya, yeni bir adım daha attı. İspanya, iki bin on sekizden bu yana görevde olan Paz radar uydusunun devamı niteliğinde, iki adet ileri teknoloji radar uydusunun geliştirilmesi ve üretimi için Airbus ile sözleşme imzaladı. Airbus Defence and Space, İspanya Savunma Bakanlığı adına Hisdesat'ın liderliğinde yürütülecek Paz iki programının ana yüklenicisi olacak. Projede uyduların içeriğinin yaklaşık yüzde altmış beşi İspanyol sanayi şirketleri tarafından üretilecek. Airbus'un Getafe'deki tesislerinde tasarlanacak ve montajı yapılacak Paz iki uydularının ilki iki bin otuz bir ortasında hizmete girecek. Paz ikinin, görüntü çözünürlüğünü yirmi beş santimetreden daha iyi seviyelere taşıması ve günlük altı nokta yedi milyon kimlik kapsama alanı ile dünyanın en gelişmiş radar uyduları arasında yer alması bekleniyor. Bu kabiliyetler İspanyol Silahlı Kuvvetleri'ne sınır güvenliği, afet yönetimi, risk analizi ve stratejik gözetleme gibi alanlarda önemli avantaj sağlayacak. yedi yirmi dört, her türlü hava koşulunda çalışacak radar uyduları aynı zamanda sivil altyapı izleme için de kullanılacak. İspanya'nın Türkiye'den Hürjet almasının ardından, TUSAŞ'ın geliştirdiği milli muharip, uçak KAAN ve çeşitli İHA platformlarına da yakın ilgi göstermesi, Madrid'in savunma teknolojisinde çeşitlendirme stratejisinin bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. Şimdi bu radar uyduları hamlesiyle İspanya, savunma ve istihbarat alanındaki yeteneklerini daha üst seviyeye taşımayı hedefliyor.